Açıkta satılan bitkilerde öncelikli risk yanlış bitkinin satın alınmasıdır. Buna papatya görünümündeki sarı kanarya otunu örnek verebiliriz. Sadece uzmanlar tarafından ayırt edilebilen bu bitki zaman zaman papatya sanılarak bebekleri rahatlatmak için kullanılabiliyor. Fakat bu bitki yanlış alındığında içeriğindeki bileşenler nedeniyle bebek zehirlenmelerine bile yol açabiliyor. Bir diğer risk ise açıkta satılan bitkilerin bir standardının olmaması. Bu konuda yeterli bilgisi bulunmayan kişiler tarafından çevreden toplanmış olabilirler. Herhangi bir analizden geçirilmeden doğrudan satışa sunulabilirler. Ambalajlı ürünlerde ise en doğru bitkiler en doğru oranlarda uzmanlar tarafından bir araya getiriliyor. Malzeme ve ham maddeler üretime geçmeden önce birçok analizden geçirilerek olası tüm riskler ortadan kaldırılıyor. Dolayısıyla güvenilir firmalar tarafından üretilen ambalajlı poşet çayları tercih etmenizi öneriyorum. Poşet çaylarda kullanılan filtre kağıdı doğal abaka ağacı liflerinden elde edilir. Bu ağaç Filipinler'de yetişen bir muz ağacı türü. Dolayısıyla bu kağıt son derece doğaldır. Özel bir teknolojiyle üretilmiş bir kağıttır. Uzun lifleri sayesinde suda dayanıklılık sağlar. Bu nedenle de markasına güvendiğiniz poşet çayları güvenle kullanabilirsiniz. İzleyen herkese çok teşekkür eder. Hepinize sağlıklı günler dilerim.